Alo.
Alo.
Efendim abi.
Abdullah, ee, saat birde üç yüz elli iki bin T L Konrad Otel'e göt yolla.
Bir saniye abi, nasıl diye.
üç yüz elli iki bin T L.
Evet.
Oradan arasınlar. O Bakan Bey'in e, şeyi Mehmet Sarı var. Mehmet Sarı'ya versinler. Danışmanı. Anket yapacaklar bu AK Parti'ye.
Tamam abi. Yani Mehmet Sarı'yı telefonu falan var mı?
Ben bulup şimdi atarım sana.
Tamam.
Günay.
Efendim.
Halil çıktın mı?
Abi çıktım şeydeyim.
Verdi mi parayı Murat?
Aldım aldım. Bir tane para verdi, bir de Mustafa numara onu verdi.
Ha, Sivis'teyiz biz, haberin olsun. Sen Konrad'a git onu ver, ondan sonra geçerken Sivis'e uğra.
Bir dakika dur abi. Şey, sen Sivis'te misin abi?
Ben Sivis'teyim. Ne geçerken gel Sivis'ten doğru git. Ya da ama burada tamam tamam Konrad'a git gel buradan.
Geç abi. Konferansa gideyim hemen dönüşte geleyim.
Rıza Bey çıkacak, buradan gideceğiz ona göre.
Tamam.
Biraz şey yaparsan bizi bir sıkıntıdan kurtarmış olursun.
Aynen.
Geldi mi de Abdullah sana fişleri vereceğim.
Aynen abi. Tamam abi.
Tamam hadi.
Görüşürüz abi. Alo.
Alo efendim.
Şey abi kapatmadım da telefonu.
Ha. Ha tamam hadi görüşürüz. Kapattım ben.